Herkese merhaba arkadaşlar. Biz Ayvaz Parkı'na geldik. Birçok kez geldik de bugün bir videoda başlatayım dedim. Annem teyzemle beraber bir yere gittiler. Biz de kahvaltıyı dışarıda yapalım dedik. Ayvaz'ın da işte pidesi falan meşhurdur. Eğer Niksar'da yaşıyorsanız ya da Tokat'ta bilirsiniz büyük ihtimal, suyu tabii ki en meşhur şey. Pidesi de güzel olur. Ama biz buraya geçenlerde geldiğimizde bir akşam gelmiştik. İçli katmer diye bir şey yemiştik. Patatesli oluyormuş, peynirli oluyormuş. Normalde bildiğimiz katmerler genelde sade olur ya. İşte böyle çeşitlendirmişler. Güzeldi. Bir demlik de çay alırız şöyle. Bir güzel kahvaltı yaparız çocuklarla beraber. Burayı ilk kez bu kadar boş gördüm Özlem. Katmerler geldi. Patatesli aldık. Ortaya bir tane de kahvaltı tabağı. Şöyle demlik çay aldık. Biz kahvaltımızı yaptık. Epey bir oturduk yalnız. Keyif yaptık. Çayımızı içtik. Çocuklar da işte arada parka gittiler, geldiler derken şimdi üst kısmındaki yere geçiyoruz. Çocukların canı dondurma istemiş. Dondurmayı da bu tarafta yiyelim dedik. Orada da vardı ama gerçi benim yiyesim yok Özlem, senin. Senin de mi yok? Çocuklar şimdi dondurma alıyorlar. Ödeme yapıyorlar şimdi. Dondurma aldığımız yer hemen burası. Üst kısmı da böyle yeni yeni dolmaya başlamış buralarda. Bakalım nereye gidecekler. El sallıyor. Evet. Kahvaltı yaptığımız mekan hala boştu ama. Burası. Arkadaşlar şurada da salıncak var. Belli oluyor mu? Tam şurada. Biz eve geldik. Çocuklar hemen yukarı çıktı. El yüz yıkamaya. Üstlerine de değişecekler. Şimdi ben de hemen elimi yüzümü bir yıkayayım, üstümü değişeyim. Biraz dinlendim. Sonra makineye atılacak bazı çamaşırlar vardı. Dün hava aşırı sıcak olduğu için yaylaya pikniğe gitmiştik. O yüzden bazı kirliler kaldı. Dün bir kısmını yıkamıştık da bugün de biraz daha var. Onu da çalıştıracağım.
Deterjan koymadan nesini çalıştırıyorsun değil mi? Buraya da deterjana şöyle bir şey koyduk. Önceden benim kuru gıdaları koyduğum kaplarım vardı biliyorsunuz. Kendime yenilerini alınca bunları buraya saklamıştım. Burada kullanılır diye. Birçoğu zaten yine burada da kuru gıdalar için kullandık da bir tanesi boşa çıkınca böyle annem deterjanı koymuş. Böyle hani içine koyması da kolay oluyor. Oturdum şöyle, vallahi sıcak insanı aşırı yorgun hissettiriyor arkadaşlar. Annem de gelmiş teyzemle beraber. Sonra teyzem de gitti. Özlem'in de yukarıda biraz işi var. Çocuklar da dondurma alalım diyorlar ama dışarı çıkılacak gibi değil. Aşırı sıcak, akşamüstü gidelim diyorum. Bakalım. Olsa iyi olurdu dondurma, ferah ferah iyi giderdi ama dediğim gibi aşırı sıcak. Ben de şimdi oturdum buraya. Yapılacak biraz editim var. Aynı şeyi duymaktan da büyük ihtimal sıkıldınız ama dediğim gibi burada fırsat bulamıyorum video çekmeye birkaç senedir. Gerçekten yoğunluğumuz var. Çektiğimde de editleyemiyorum da yine yoğunluğumuzdan kaynaklı olarak. Yoğunluktan video çekemiyorum. Çeksem de editlemem sıkıntı oluyor. Tam edite oturacağım havanın sıcaklığından. Yani edit de bitiremiyorum. Takdir edersiniz ki. Ama şimdi oturdum biraz editleyebildiğimi editleyeceğim. Bu videonun başlarını editlemeye başlayacağım ki bana kolay olsun sonradan bitirmesi. Rüzgar bile sıcak. Biz dinlendik ettik derken mutfağa indik. Şöyle yemekleri koyduk ocağa. Burada ne var? Bizim oraların usulü dolmamız var. Yaprak sarmadan olan da biz dolma diyoruz. Zaten bunun detaylı videosunu çekmiştim. Burada da Tavuk yahnisi yaptık. Özlem dedi ki, tavuk yahnisi demişim, nohut yahnisi yaptık. Özlem dedi ki tavuk koyalım. Çok yakışıyor. Etten daha çok seviyorum dedi. Zaten biz de genelde tavuğu sevdiğimiz için güzel de oluyor. Ben de yapıyorum arada öyle. Bir de pirinç ısladık. Pilav yapacağız bunların yanına. Bir de tatlı yapalım dedik yine pratiğinden. Kedi dili bisküvimiz vardı. Şöyle pasta kremamız vardı. Tiramisumsu, pratik tiramisu daha doğrusu, onu yapacağız. Biliyorsunuz zaten nasıl yapıldığını. Sütle ıslatacağım. Pasta kremasını önce çırpsam daha iyi olur tabii ki. Evde Nescafe'miz yok. Sadece şey var. Üçü bir arada var. Onunla birazcık sütle ıslatırız. Biraz kahve tadı geçse yeter. Zaten kahveci değiliz. Kremayı çırptım. Bunu da süte batırıyorum. Şöyle dediğim gibi üçü bir arada vardı evde. Kremanın da yarısını boşalttım. Şimdi onu yayıyorum. Diğer paketi de yine o Nescafe'li sütlü karışıma koyup yumuşatıp buraya tekrar dizeceğim. Geri kalan kremayı da üzerine ekleyeceğim. En sonunda da zaten kakao koyacağız. Tatlımız bitti. Bunu şimdi dolaba koyacağım. Ama arkadaşlar bence Doktor Oetker'in pasta kreması çok daha lezzetli. Bu pasta kreması biraz muhallebimsi bir tadı var bence. Ama tabii ki yine de yenir mi? Yenir. Ferah ferah iyi gider akşam, değil mi Özlem?
Aynen öyle.
Yemekler pişti. Şimdi pilavı yapıyorum. Arpa şehriyeyi koydum. Tereyağı, sıvı yağ karışık koydum. Kavrulsun bir şehriye. Sonra pirince ekleyeceğim. Evde yoğurt kalmamış. Cacık yapacaktık da. Market alışverişi yapmamız lazım. Bazı eksiklerimiz de var. Kutay da geçen BİM'den oyuncak almıştı, dinozor. Böyle vidalı midalı. Hatta göstereyim. Kutay'ı da gördünüz, oğlum oynuyor. Derinim de anneannesiyle beraber oturuyorlar onlar.
Çocuklar ders çalışmaktan yeni indi aşağıya. Günün belli aralıkları böyle çok da onları sıkmadan kitap okuma saatleri oluyor. İşte derin test çözüyor. Kutay'ın zaten yaz tatil kitabı var. Dediğim gibi tatilin de tadını çıkarsınlar istiyoruz. Hem bir yandan da bir şeyleri unutmamaları onlar için de iyi olur tabii ki. Suyunu ekledim. Tuzunu da ekledim. Tamamdır. Çocuklar karnını doyurdu. Biz de daha tam acıkmadık dedik annem, Özlem, ben. Sonra yeriz dedik. O yüzden bir markete gidelim. Eksiklerimizi alalım hazır akşam Ferah'da gelmişken oturdukça gözümüz kesmez belki diye düşünerek aldıklarımızı sizlere göstereyim. Yani taşıyabildiğimizi aldık aslında. BİM'e gittik. BİM'den süt aldık. 3 tane. Tatlılar olsun. Çocuklar sabahları bazen içiyorlar. Onları aldık. Yoğurt, lezzethane. Bilmiyorum ben BİM'in bu markalı milföyünü sevmiş miydim, sevmemiş miydim emin değilim ama bir alalım bakalım dedik. Kahvaltılarda böyle güzel oluyor. Cızbız, yağsız tavada pişirdiğinizde hafif katmer bir tadı oluyor ama yani bir tanesinde aşırı margarin tadı vardı da o bu mu emin değilim dediğim gibi. Başka marketten aldık. Baklavalık yufka aldık. Misafirimiz gelecek çünkü onun için börek yaparız diye düşündük. Şöyle el açma mantı varmış. Mantı aldık hazır elimdeyken bunları hemen buzluğa koysam iyi olur. Şu turşudan aldık. Yakamoz markalı. Evdeki az kaldı. 2 tane de bundan aldık. Şöyle biskolata sticks. Baldo pirinç aldık. Küçüğünden dediğim gibi taşıyabileceğimiz kadarını aldık. Salatalık aldık biraz. Biraz limon aldık. BİM'den devam ediyorum. Yine biraz karışık oldu ama. Hindi füme aldım. Aa, arkasındaki hindi füme diye böyle 2 tane aldım. Şöyleydi. İkisini aldım. Arkasındaki dana jambonmuş. Sosis aldık. Dana jambon çıktı bir tanesi. Şundan alalım dedik. Böyle pratik olsun. Bir gün hamburger yaparız diye şinistel. Kuru soğan aldık biraz da Özlemcim. 30'lu yumurta aldık. Peynir aldık. Beyaz peynir. Bir tane de salça aldık. Ve bir de manava girdik. Manavdan da kıvırcık aldık. Mor lahana aldım. Maydanoz, dereotu ve yeşil soğan var burada da. Onu aldık. Şimdi bunları yerine yerleştirelim. Biz de yemeğimizi yiyelim. Şöyle nohut yahnisi tavuklu pilavın üzerine aldım. Bu da böyle ortak alalım dedik. Yanına da yoğurdu koyalım dedik. İçecek de falan. Şimdi yemeğimizi yiyeceğiz. O zaman bize afiyet olsun. Şöyle bizim Tokat usulü dolmamızı da bir göstereyim size. Evet.
Tatlıyı çocuklara servis ettik. Biz de şöyle komşularla falan bir çay keyfi yapacağız. Tatlının geri kalanını da biz de çıkaracağız şimdi. Komşularımızla yeriz, içeriz. Güzel sohbet, muhabbet, çekirdek falan derken güzel bir akşam olur. Bir üzerimi değişeyim. Akşam ferah oldu çünkü. Dediğim gibi aşağı ineceğimiz için üzerimizi değişelim. Videomu burada sonlandırayım arkadaşlar. İnşallah hoşunuza giden bir video olmuştur. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz. Sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.